Günümüz dünyasında, iş dünyasından akademiye, siyasetten sivil toplum her alanda güçlü lobi faaliyetleri vasıtasıyla daha etkin ve daha verimli birlikteliklerin oluştuğunu biliyoruz. Vanlıların da böylesi bir birliktelikle ülkemize daha önemli işlere imza atacağına inanıyorum. İş dünyası, siyaset ve sivil toplum elbette ki rekabetin olduğu alanlardır. Ancak Vanlılar olarak ıskaladığımız bir gerçeğin olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Vanlıların tek rakibi Vanlılar olmamalı. Hatta uzun bir süre Vanlılar olmamalı. Birbirlerinin rakipleri olarak. Her bir Vanlı diğer bir Vanlı kardeşimizi bulunduğu platformda nasıl daha iyi bir yere taşırız derdini gütmeli. Çünkü bunu yaparsak Van ve Vanlılar ancak arzulamış olduğumuz yerlere gelir. Bir makama, mevkiye gelen Vanlı kardeşimizin paçalarından tutup aşağı çekmektense gel kardeşim bu benim omuzlarım, sen omuzlarıma bas ki daha da güçlü olalım demeli. Bu duygularla bu gerçekleşecek olan seçimlerde hiçbir Vanlı kardeşimin rakibinin bir başka Vanlı kardeşim olmadığını da ifade etmek istiyorum. Kim seçilirse seçilsin, taşıyacağımız, omuzlarımızda taşıyacağımız sözünü verelim. Seçilemeyecek kardeşlerimizle aynı platformda veya bir başka platformda Van'ı nasıl daha iyi bir yere getiririz derdiyle yeni işlere imza atmanın gayreti içerisinde olmalı. Konuşmama son verirken bugüne kadar vakfımızın yönetiminde yer alan tüm kardeşlerimize, hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Bugün seçilecek yönetimin de yönetime de başarılar diliyorum. Biz güçlü olalım ki yeni nesilleri destekleyebilelim <clears throat> ve onlara yön verebilelim. Bu vesileyle bizi davet eden kardeşlerimize, bizi burada büyüklerimiz başta olmak üzere buluşturan, bir araya getiren e, yönetim kuruluna da teşekkürlerimi ifade ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi arz ediyorum.